Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. otuz Aralık Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar yarına geçmeden evvel kısaca bugün analizlere bir bakalım. Bursa ile başlayalım arkadaşlar. Dörtlü ganyan oynayan arkadaşlarımız için üç numara Kapalı Can Banko dedik. Sıralı kilo oynamak isteyen arkadaşlarımıza beş numara Çetin Su'duk arkadaşlar. Ben de elli tane aldım arkadaşlar. üç beş ben aradılar bazı arkadaşlarımız. Onlar da aldı arkadaşlar. Sıralı ikili için beş numara Çetin Su'ydu. sekiz yetmiş oranı vardı. Bir dört yüz T L'ye yakın bir ikramiye aldım arkadaşlar ben de. iki numara Sivri geldi. Bu da sizlere önerdik. beş numara geldi. Önerdik arkadaşlar. dört at içerisinde önerdik. Funky Fruit geldi. dördüncü sırada önerdim bir at arkadaşlar. yüzde dört A G F'si var. on üç elli beş oranı var arkadaşlar. Dördüncü sırada önerdim bir at arkadaşlar. beş numara gündüz üçü geldi. Biz iki üç beş dedik. Burada bir sekizdik arkadaşlar. Like the Stars'ta Sempre'de koşamadılar. on numara Prensesli geldi. Buna doksan yedi gün arası vardı. Ondan dolayı önermedi. Son ayakta ise pardon arkadaşlar. Burada ise altı numara Şenikler geldi. Mertcan Akın. Arkadaşlar bu atın ben size nasıl önereyim? Bir çalışması da yoktur gerçekten. Yani sana göbek kaçırdım. Tamer'in oğlu uzunda iyi koşar arkadaşlar. Tamer'in oğlu uzunda iyi koşar. Yani sıfır sıfır dokuz yani şey yapmadım. Önermedik. altı numara geldi. Son ayakta ise bankumuz Gülme ikinci oldu. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Herhalde boş, boş geçmedik arkadaşlar. Dörtlü ayağını da yakaladık. Sıralı ikili de üç beş üç arkası beş aldık arkadaşlar. Alan arkadaşlarımız oldu. Ben aradılar. Gelen tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İstanbul'a da bir bakayım arkadaşlar. Burada yedi Plaso için dört numara dedik. İkinci oldu. Burada sekiz numara Siyaprak Ganadur geldi. Önermedik arkadaşlar. üç numara Alternatif Banko üç numara geldi. Burada altı iki dört orta şekli falan için yeterli dedik. dört numara Şanverdi geldi. Burada iki beş altı dedik. beş numara geldi.
Burada üç numara geldi. Strawberry Girl ikinci sırada önerdiğim bir attı. Son ayakta ise Yakan'ın Banko'du. Son anda boyun farkıyla geçildi. yedi numara Meltem Kız geldi. Bizim kurgumuz dörtte kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yana bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmakta, beğen tuşuna basmakta tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın İzmir'de gün üzerinde yedi koşu bir program vardır. Saat üçte birinci koşuyla yedi plase, saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Biz yedi plase oynayan arkadaşlarımız için birinci koşuyla başlayalım. Meydi. üç yaş Araplar bin dört yüz metre kum. Burada üç numara Tuğçe ilk ikiye girer herhalde arkadaşlar. Hakim Didor'dur. Saat üç buçukta ikinci koşu altılı ganyan başlar. Şartlı beş dişi dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. Burada atım beş numara Madamelli. Daha sonra üç numara Ayduru. bir numara Pişkin Kız. yedi numara Kuşi. Arkadaşlar orta çocuk fırlat için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlar burada iki attan önereceğim. dört numara Ürsev ve sekiz numara Mahperver Kız diyeceğim arkadaşlar. Ürsev'i niye biraz geri planda önerdim arkadaşlar? Mesafe bin altı yüz, bin sekiz yüz olmuş olsaydı ilk sıralarda önerdim. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirsin. Saat dörtte üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağıdır. Handikap on beş. üç yaş Araplar bin altı yüz metre kum. Burada üç numara Boğacan Alternatif Banku diyeceğim arkadaşlar. üç numara Boğacan Alternatif Banku'dur. Öncelikle rakibi altı numara Semolta'ya vereceğim. Gidenlerde ise Alternatif Bank olarak önermişti. Daha sonra dört numara Orçun'un kızı. iki numara Cezmican. bir numara Bubo. sekiz numara Kayaların Fatihi. dokuz numara Oğlum Mutlu. beş numara Burhan Kırcenk. yedi numara Hadi Gel diyeceğim arkadaşlar. Yani üç numara Alternatif Banko'dur. Daha sonra da sıralamaya göre at alabilirsiniz. birden dokuza kadar.
Saat dört buçukta dördüncü koşu neydi? üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara Baba Cerceri altı açı bakılır. Burada iki atla korkuyorum arkadaşlar. İlk kez koşacaklar. Bir numara Ankara ve beş numara Temel Taşı'na korkuyorum arkadaşlar. Yoksa direkt banko önerdim. Bu iki atla çalışması güzeldir. Rakip bir beş diyeceğim arkadaşlar. iki numara altı altı bankodur. Rakip bir beş diyeceğim arkadaşlar. Saat beşte beşinci koşu. Kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Buraya atım üç numara Aşan Baba. Daha sonra bir numara Best Friend diyeceğim arkadaşlar. Bu da yirmi bir güne bak koşusunda size bank olarak önerdim. üç bir. Saat beş buçukta altıncı koşu. Altılı ganyanın beşinci ayağıdır. Şartı beş, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım yedi numara Last Chenley'di. Arkadaşlar bu tay Kurtelen taydı. Bunu bu Herkül'ü satın aldı. Bu Herkül'ün ortağı arkadaşlar Hakan Cantınaz'dır. Bu son Taydır, Taytır'da çıkış son düzgün yorumcusu Hakan Cantınaz'dır. O ortaktırlar arkadaşlar. Eray, Eray Bey, herhalde Tolga, Tolga Bey ve Hakan Bey. Bir de bu Görkem Gedikoğlu ortaklar arkadaşlar. Bu kalite bir attır arkadaşlar. Daha sonra bir numara Ivanation diyeceğim. yedi bir orta ölçekli kuponlar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Melina'nın, üç numara C E O'su, bir de bu dört numara Sam Sels var. Bu da starta kalayım yine bir çarpı atalım arkadaşlar. Dörde de büyük oynayan arkadaşlarımız bir çarpı atsın. Yani yedi bir önceliğimiz, daha sonra beş, üç, dört. Saat altıda yedinci koşu altılı ayağının son ayağıdır. Satış bir, üç ve yukarı İngilizler iki metre kum. Ben burada Black WhatsApp diyeceğim arkadaşlar. Banko bir numara Black WhatsApp diyeceğim arkadaşlar. Kalem ona kırdım. Bir şeylik olmaz arkadaşlar. Bu grubu geçmesi lazım. Her rakip isteyenlere şey burada Baba Cerceri'yi iki numara Baba Cerceri tek atarsanız arkadaşlar on numara Süper Baba'yı yazın. iki numara Elbent'i yazın. Bu altı numara Avnay Strip tak, takip bir at. Bu atı yazın arkadaşlar. dokuz numara Sugurman'ı yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu Süper Baba'nın bu şeyine bakmayın. Sıfır çektiğine bakmayın arkadaşlar. yirmi bir gün evvel koştuğunda Joker'in üzerine düşürdü. Start çıkışından sonra. Ondan dolayı sıfır yazıyor. Aradan sonra yarış gördü. Yani eğer Black WhatsApp'a güvenmiyorsanız Süper Baba'yı muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Bigdadaş'ı değerlendirin. Helbet'i değerlendirin. Altı numarayı değerlendirin. Hatta bu Antepli Kayra da takip et bir hafta bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani buraya çok at yazın. Yani buraya iki numara Baba Cerceri tek atarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Biz bankomuzu son ayağa getirdik arkadaşlar. Umut size bir faydamız olur. Umut ederim başarılı oluruz arkadaşlar. Black WhatsApp gelirse arkadaşlar yani güzel bir kurgu yaptığımı düşün, düşünüyorum. En azından size bir faydamız olur. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu altlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.